Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Zoom programından bahsedeceğim. Bilindiği gibi uzaktan eğitimin bulunduğu şu süreçte eğitimcilerin en çok kullandığı bir program. Bilindiği gibi dili ve menüleri İngilizce, dolayısıyla kullanıcılarda bazı sorunlar yaşatmaktadır. Dersler esnasında bir takım sorunlarla yaşamamak ve problemlerle yaşamak için dersten önce bir takım önlemleri almamız gerekiyor. Zoom programını çalıştırdığımız zaman arkadaşlar şu şekilde bir arayüz geliyor. Bu arayüzdeyken yukarıda bakın 4 tane menü var. Burada arkadaşlar Meetings menüsü arkadaşlar. Bunu tıklıyoruz. Bu menüyü tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman bu şekilde bir ekran geldiğinde Edition yani düzenle arkadaşlar. Burayı tıkladığımızda bu şekilde bir menü açılıyor. Burada Enable Waiting Room yani bekleme odası. Burada arkadaşlar mavi tık var. Dolayısıyla bekleme odası aktif. Bekleme odası nedir? Siz ders esnasındayken daha sonra derse katılan öğrenciler siz onaylamadan derse giremiyorlar ve arka platformda bekliyor. Ta ki siz admit yazısını onaylayıp çocukları derse kabul edene kadar siz o esnada ekranda bir şey paylaştıysanız admit yazısını göremiyorsunuz. Ekranın arkasında kalıyor ve dolayısıyla öğrenci ne yapamamış oluyor? Derse katılamamış oluyor. Dersten önce bu seçeneği pasif yaparsak arkadaşlar, oradaki tiki kaldırırsak ve kayıt yaparsak öğrenciler derse doğrudan bizim onaylamamıza gerek kalmadan ne yapabilirler? Katılabilirler. Bu sadece o günkü dersiniz için geçerli. Ama bu ayarların kalıcı olmasını istiyorsanız daha çok arkadaşlar şu sağ ekranda sağ köşede gördüğünüz gibi işte kullanıcım aktif, burada yeşil bir nokta var. Burayı tıkladığımız zaman böyle bir menü açılıyor. Buradan arkadaşlar settings diyoruz ve şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranın altında şurada View More Settings yani daha fazla ayar, daha fazla ayar anlamında burayı tıklıyoruz ve Zoom'un ana ayarlarının olmuş olduğu internet sayfasına bağlanıyoruz. Fakat sayfa arka tarafta kalıyor. Şu şekilde o sayfaya ne yapmamız gerekiyor? Ulaşmamız gerekiyor. Burada yapmamız gereken en önemli ayar, bakın burada Waiting Room arkadaşlar. Yani burası aktif. Eğer burayı pasif hale getirirsek, yani bekleme odası, burayı pasif hale getirirsek öğrencilerimiz bundan sonra biz Zoom'u ne zaman açarsak açalım bizim hiç onaylamamıza gerek kalmadan doğrudan derse ne yapabilirler? Katılabilirler. Bahsetmek istediğim başka bir ayar da biraz daha aşağıya indiğimiz zaman Biraz daha aşağı indiğim zaman örneğin burada chat ayarı var. Eğer öğrencilerin birbirleriyle yazışmasını istemiyorsanız bu chat'i de tıklayarak ne yapabilirsiniz? Pasif yapabilirsiniz. Ben şu anda bunu pasif yapmıyorum. Ders esnasında sadece benim görebileceğim chatleşmenin olduğu bir ayar var. Daha sonraki derslerde o ayarı sizlere göstereceğim. Biraz aşağı indiğim zaman bizimle ilgili en önemli husus arkadaşlar ekranla ilgili bölüm. Burada screen sharing, yani ekran paylaşımı. Biliyorsunuz derslerde ekranı öğretmen paylaşıyor. Aynı zamanda eğer sınırlandırma getirmemişseniz öğrenci de ekranı paylaşabilir. Ekrana sürpriz, muziplik olsun diye herhangi bir şey atabilir. Bu da sizi rahatsız edebilir. Burada All Participant, yani herkes paylaşabilir, herkes kullanabilir anlamında bir ayar var. Eğer biz bunu sadece host only seçeneğini işaretleyip save yaparsak, kayıt edersek arkadaşlar, yani sadece ev sahibi ekranı paylaşabilir. Evet, burada host only yapıyoruz. Yani sadece ev sahibi ekranı paylaşabilir. Dolayısıyla öğrencilerinizin artık sizin ekranınızı kullanmaya izni ne yapmadı? Kalmadı. Burada çok önemli bir seçeneğimiz daha var. Hemen host only'nin altında annotation seçeneği arkadaşlar. İşte bazı öğretmenlerimizden duyuyoruz. Ders esnasında öğrenci benim ekranıma girdi, ekranımı karaladı. İşte bu daha çok EBA canlı derslerde oluyor. Büyük ihtimalle bakanlığımız bu seçeneği pasif yapmamış. Dolayısıyla öğrenciler sizin ekranınıza müdahale edebiliyor. Eğer arkadaşlar bu kısmı pasif hale getirirseniz, bundan sonra
Hiçbir öğrenci artık sizin ekranınıza müdahale edemeyecektir. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.